Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan sevgili burçtaşlarım olan yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız için özel karıştırıp açacağım. Siz sevgili yengeçlerin akıllarındaki kişi Temmuz ayında nasıl bir duygu durumda olacak? Size karşı hissi, düşüncesi nedir? Bunu yorumlamaya çalışacağım. Ben kartlarımı siz sevgili burçtaşlarım için karıştırmaya başladım. Fakat siz de lütfen hem aklınızdaki kişiye hem de kartlarıma iyice bir odaklanın. Odaklanın ki en doğru rehberliği alabilelim. Sevgili yengeçler, bakalım aklınızdaki kişi Temmuz ayında nasıl bir ruh halinde olacak? Bu içerik çok sevildiği için Temmuz ayı videolarına aklımdaki kişi olarak başladık. İnşallah devamı da gelecek sevgili burçtaşlarım. Bu arada aklımdaki kişi dediğimizde sadece gönül ilişkisi yaşadığımız biri düşünülmesin. Küslük, dargınlık yaşadığınız bir arkadaşınız olabilir. Konuşmadığınız, görüşemediğiniz bir aile bireyiniz olabilir. Yani her kimse aklınızdaki kişi, ona yoğunlaşabilirsiniz. Şimdi hazırsanız mini açılımımızı aklınızdaki kişi niyetiyle oluşturmaya başladım. Bakalım aklınızdaki kişi nasıl bir ruh halinde sevgili burçtaşlarım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Gerek aklınızdaki kişi için gerek başka bir konu için benden danışmanlık alabilirsiniz. Dediğim gibi WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana ulaşarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Şimdi sevgili burçtaşlarım, aklınızdaki kişiye gelecek olursam, artık bu kişi her kimse hayatınızda her ne pozisyondaysa Temmuz ayına biraz böyle ailesel ve parasal bazı sorunlar, sıkıntılar ve problemlerle merhaba diyor. Yani Temmuz ayı, özellikle Temmuz ayının ilk haftası onun için biraz zorlayıcı olacak gibi görünüyor. Bu hayatınızda var olan birisi ise, yani şu anda hali hazırda görüştüğünüz birisi ise Temmuz ayının böyle ilk haftasında çok üzerine gitmemenizi tavsiye ederim. Neden böyle söylüyorum? Çünkü hem parasal olarak hem göbek bağı ile ilgili ciddi sıkıntıları ve problemleri var. Dolayısıyla biraz canı sıkkın olacak, özellikle Temmuz'un dediğim gibi ilk haftasında. Şimdi kafasında size karşı ve genel olarak herkese, her şeye karşı yaptığı bazı muhakemeler var. Şimdi bakın, bu kişiyle görüşün ya da görüşmeyin. Arkadaşınız olsun ya da sevginiz olsun ya da eski sevginiz olsun, hiç fark etmez. Size karşı da dediğim gibi genel olarak herkese karşı da bazı muhakemeler yapıyor.
Doğru ile yanlışı birbirinden ayırmaya çalışıyor. Özellikle altını çiziyorum. Hayatınızda var olan, yani hali hazırda görüştüğünüz, konuştuğunuz, bir araya geldiğiniz birisi ise bu çok böyle üzerine giderseniz bu durumdan zararlı çıkabilirsiniz. Yani neden bunu söylediğimi de şimdi bakın açıklayacağım ama biraz gelgitleri var. Yani biraz böyle psikolojik olarak da inişli çıkışlı bir süreçte. Temmuz'un ilk haftası için konuşuyorum. O sebeple bu gelgitlerden dolayı, yani siz de üzerinize düşeni almamak adına negatif anlamda söylüyorum. Çok böyle bazı şeyleri belki de görmezden gelin, konuşmak istediğiniz bir şeyler varsa onunla biraz erteleyin. Onun o inişlerini çıkışlarını çok kişiselleştirmeyin. Artık siz benim ne demek istediğimi şu anda anlıyorsunuz diye düşünüyorum. Çünkü eğer bunu yaparsanız, yani üzerine giderseniz, beklentinizi yüksek tutarsanız, onun inişlerini çıkışlarını kişiselleştirirseniz bir hüsrana uğrayabilirsiniz. Yani aranızdaki ilişki zedelenebilir. Zaten görüşmediğiniz birisi ise, yani küs olduğunuz birisi ise ya da küs olmasanız bile görüşmediğiniz, bir araya gelmediğiniz birisi ise de yine şunu söylerim ki o zaman şu açılım doğrultusunda ilk hafta ondan bir iletişim beklemeyin. Çünkü yani Temmuz'un ilk haftasında bir iletişim beklemeyin. Çünkü dediğim gibi ailesel bazı problemler, parasal anlamda bazı sıkıntılar, kafasına taktığı bazı durumlar, yaptığı bazı muhakemeler derken ilk hafta sizinle iletişim anlamında çok becerikli olabileceğini açıkçası düşünmüyorum. Ama şu anda beni dinleyenler arasında eminim ki herkesin aklından geçen soru şu: bu kişinin ben de aklında mıyım? Haklı olarak bunu merak ediyorsunuz. Kişisel açılımlarımda da en çok bu soruyu alıyorum. Net olarak söyleyebilirim ki bakın aklındasınız. Net olarak söyleyebilirim ki küsseniz barışmak istiyor. Değilseniz sizi her dakika özlüyor, aklındasınız. Özellikle aranızdaki ilişkiyi bakın gönül ilişkisi ise hali hazırda partneriniz niyetiyle dinliyorsanız size gerçekten aşık, eski eş, eski sevgili niyetiyle dinliyorsanız sizi aklından çıkartamıyor, tutkusu çok yüksek. Ama dediğim gibi bunu size yansıtma, gösterme, gelme, barışma talebi ya da böyle uzaktan uzağa beğendiğiniz birisi ise bir teklif, bir flört talebinde Temmuz'un ilk haftasında bulunamaz. Sonrasında bulunma ihtimali var. Sonrasında küslük varsa bitirmek isteyebilir.
Daha sonrasında yani Temmuz'un ikinci haftasından sonra partneriniz de size daha çok ilgi gösterebilir. O aşkı, o tutkuyu size daha iyi hissettirebilir. Ama Temmuz'un ilk haftası biraz riskli bir enerjide olacak. Çok böyle sıkıntılı bir enerjide olacak. Dolayısıyla ne sevgisini, ilgisini gösterebilir ne de küslük, dargınlık varsa bunu bitirmek adına bir hamlede bulunabilir. Bu arada özellikle küslük, dargınlık varsa bunu bitirmek isteyecek, daha sonra istiyor da zaten, hali hazırda da istiyor. Fakat size karşı bir mahcubiyeti de var. Size karşı bir engeli de var. Böyle bir hani engel enerjisi, bir blokaj enerjisi de var. Bilginiz olsun sevgili yengeçler. Bu arada tam yeri gelmişken bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Aslında bu bilgilendirmeyi zaten aklımdaki kişi açılımında olduğumuz için yapacaktım ama tam da yeri geldi. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var sevgili burçtaşlarım. Böyle söylediğimde bazen yanlış anlaşılabiliyor, yanlış düşünülebiliyor. Bunun büyü olduğu vesaire olduğu gibi <laughs> sorular alabiliyorum. Asla böyle bir çalışma değil. Tamamen bir enerji, tamamen bir meditasyon çalışması. Ve çok da güzel dönüşler aldığımız bir çalışma. Sizi karşı tarafın aklına daha çok düşürüyoruz. Sizi özlemesini sağlıyoruz. Küslük, dargınlık varsa ya da burada bahsettiğimiz gibi blokajlar varsa bunları aşmaya çalışıyoruz. Ve inanın ki çok güzel sonuçlar alıyoruz. Sonuçları yani gelen geri dönüşleri Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oraya göz atarsanız fikir sahibi olabilirsiniz. Ve hatta Instagram kullanıyorsanız lütfen Instagram hesabımı da takibe alın. Çünkü ara ara canlı yayınlar yapıyorum, soru cevaplar yapıyorum. Ara ara hediye seanslarım oluyor. Bu fırsatları da kaçırmanızı istemem burçtaşlarım olarak. Ve bu çalışmayla ya da herhangi bir enerji çalışmasıyla ilgili de yine benden WhatsApp ya da Instagram üzerinden bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi arada bir blokaj var. O blokaj olmasa siz çok daha sağlam ilerlersiniz bu ilişkide. Yani küsseniz çok daha çabuk barışırsınız. Partnerinizse daha böyle sağlam, daha düzgün bir ilişki yaşarsınız ama dediğim gibi arada bazı blokajlar var. Gönül ilişkisi yaşayın yaşamayın fark etmez. Her kimin niyetiyle dinliyorsanız bu açılımı gözü o kişinin üzerinizde. Yani sizi bir şekilde takip ediyor. Bunu artık sosyal medya üzerinden mi yapıyor, eş dost aracılığıyla mı yapıyor, yoksa gözünün gördüğü bir alanda mısınız bilmiyorum. Ama bu kişinin gözünün üzerinizde olduğunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Yani demem o ki aklımdaki kişi açılımındayız zaten. Aklınızdaki kişinin net olarak aklındasınız. Hatta böyle size kendini gösterme çabasına da girecek gibi görünüyor Temmuz'un sonuna doğru. Şöyle toparlayacak olursam ilk hafta biraz sıkıntılı bir enerjisi var. Bazı muhakemeler yapacak.
Ama daha sonra küslük varsa, dargınlık varsa arada bunu bitirmek adına bir hamlede bulunabilir. Hatta bulunmak istiyor fakat bazı blokajlar da var açıkçası önünde. Gönül ilişkisi yaşadığınız bir niyetiyle dinliyorsanız bakın bu kart zaten size burada bence her şeyi anlatıyor. Duygular karşılıklı, gözü üzerinizde ve kendini size bir şekilde göstermeye ve ispat etmeye çalışacak bu aklınızdaki kişi sevgili burçtaşlarım. Elbette ki bunun genel bir açılım olduğunu tekrar ediyorum. Genel açılımlarda %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. Bu sebeple bilen arkadaşlar yükselen burçlarını hatta ay burçlarını da mutlaka dinlesinler diye bir kez daha hatırlatarak videomu beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemenizi rica ederek herkesin kendisine çok çok iyi bakmasını dileyerek ve tabii ki bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla saatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.